Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan, sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Mardin Midyat'tayız ve Öz Mersin Atomcusu'ndayız. Firma sahibimiz Deniz Bey var yanımızda. Gelin hep birlikte kendilerini tanıyalım. Deniz Bey kimdir?
Deniz Bey Midyatlıdır. Bu işi Mersin'de öğrenmiş. 3 yıldır bu işi yapıyorum. Daha önce de Mersin'de çalışıyordum.
Ki burada ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz, müşterilerimize neler sunuyoruz ve ürün yelpazemiz nelerdir Deniz Bey?
Müşterilerimize sade meyve karışımları yapıyoruz. Yani katkısız. Tüm meyveler var. Sıkma suları olsun, meyve suları olsun, el yapımı şalgamlar olsun. Yemek çeşitlerimiz var mesela. Midyat'ta daha önce yapılmayan yemekler var.
Nelerdir bunlar?
İzmir Çeşme kumrusu mesela. Burada çok seviliyor. Patso. Ondan sonra toz çeşitlerimiz var. İçecek olarak da Öz Mersin atomu var. Yani Mersin'e ait olan bir atomumuz var. Çok beğeniliyor. Bunların da içinde hiç katkı yok. Yani sadece meyve ve süt var. Meyve, süt, bal var. Yazın enerji için, kışın da hastalığa birebir engel için.
Harika. Peki bunların özelliği nedir bu ürünlerin?
Bunların özelliği doğal olması. Yani yaptığımız içeceklerde katkı olsun, süt, toz, moz olsun hiç yok. Sadece meyvelerin vitamini. Yani bir nevi vitamin bar gibi burası.
Peki firmanızda en çok nelere dikkat ediyorsunuz?
En çok temizlik ve hijyene.
Temizlik. Peki başka nelere dikkat ediyoruz?
Temizliğe bir de güler yüzlü olmaya, müşteriyi karşılamaya, samimiyet,
Samimiyet. Lezzet.
lezzet. Yani zaten gelen müşteriler yemek olsun, içecek olsun tadına baktıktan sonra kendileri bunu belirtiyor. Ama biz de elimizden geldiği kadar buna dikkat ediyoruz.
Peki hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz? Saat kaç kaç aralığı sizlere ulaşabiliyorlar?
Sabah 8, gece 2'ye kadar açığız. Haftanın 7 günü de çalışıyoruz.
Çok güzel. Paket servisiniz mevcut.
Paket servisimiz gece saat 2'ye kadar mevcut.
Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım ki izleyenlerimiz ulaşabilsin.
Sosyal medya hesabımız öz.mersin.atomcusu.47 üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram, TikTok'ta ve numaralarımız da mevcut. Sayfamızdan numaralarımız var. Oradan da takip edebilirler.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz.